Evet, bilgisayarı açtık. Problem var. Ee, bir iki dosyayı sildiğimden dolayı çöktüğünü düşünüyorum ama e, galiba ondan değil. Evet. Kurtarma olarak geldi bu sefer. Ee, ne diyelim? Yeniden başlat diyelim. Ee, iki tane yeni RAM aldım. sekiz gigabayt RAM'i. otuz ikiye çıkarttım. on altı on altı aldım. Yani bir tane de e, M iki S S D e, hafıza aldım. E, S S D'ye bir yüz yirmi gigabayt kadar veri attım. E, ondan sonra bir problem e, oldu galiba. Şimdi girelim. Ee, dediğim gibi birka-, birkaç veriyi sildim. Ee, kaldırdım, birkaç şeyi kaldırdım. Yani Windows'la alakalı birkaç şeyi de kaldırmıştım. Daha sonra virüs programı düzenleme falan yaptı. <clears throat> Onarma yaptı. Ee, evet, şu an açıldı. Ee, bir yarım saat önce açtığımda tekrar açılmamıştı. Ee, çift RAM olduğunda, yani kafasına göre kimi zaman atıyor yani şeyi. Ee, çift RAM olduğunda e, komut satırlarından birçok veriyi girdikten sonra yani sıfırlama yaptık, işte bölüntüleri yaptık, e, N T F S'yi e, FAT otuz ikiye çevirmeler, işte M B R'yi e, G P T'ye filan çevirmeler yaptıktan sonra e, yine de düzenlenmedi. Pil problemi var. Oyun bilgisayarı diye bir, bir saatten fazla gitmez diyorlar. Yani problemin şundan bile olabileceğini söyleyen var internette. Şarjını taktım, tekrar bekliyorum, bakalım ne olacak. Açalım. Evet, ekranımız geldi. Ee, ya şarj cihazından olabilir mi diye şu an ka-, düşündüm.
Yeniden başlatıyoruz. Evet, tekrarlıyor. Şimdi RAM'ini çıkaracağım. Şöyle göstereyim. Mehmet Akbaş hocama teşekkürler bu arada. Ee, yani ben de denemiştim halbuki ama e, farklı şeyler olmuş demek ki, komut satırlarından falan farklı şeyler yapmışız. Tekrar yapmışım. Evet hocam, RAM'i çıkardı. Ee, ve Windows o şekilde ancak yükleyebildik. Ee, ben tekrar RAM'i taktım ve şu anki mavi ekran gelmeye devam ediyor. Şimdi bunu tekrar çıkaracağım. Fişini taktım. Şöyle başlatayım tekrar. Evet, onarım yapmak istiyor. Bilgisayarı kapat deyip yeniden açalım. Evet, RAM'in birini çıkardıktan sonra açılıyor. Yani aynı e, RAM olmasına rağmen on altı gigabayt ikisi de, e, ikisinde de aynı şeyler yazıyor. E, onu tekrar denetleyebiliriz. E, şeyden de farklı, yani üç bin iki yüz R P M, e, ama şu e, yazdığı E, şeyde farklılık var. kırk üç işte B bir yazıyor. E, o daha farklı. E, daha önceki sekiz gigabaytta. Yani e, ondan dolayı bu şekilde yaptığı yapabilir diye de söylüyorlar. Ve şu an e, tek RAM'de yüklemeyi de yaptık. Tek RAM'de de e, çalışmaya da devam ediyor.